Selamlar efendim. Hepiniz Mithrain'le PUBG ayarları videosuna hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu videoda sizlere en çok merak ettiğiniz, en çok sorduğunuz soru olan PUBG ayarları nedir sorusunun cevabını vereceğim. Aynı zamanda bu ayarlar ne işe yarıyor, nasıl yapılıyor ve bunun gibi birçok bilgiyi de aynı zamanda bu videonun içerisine yerleştireceğim. Öncelikle videoya başlamadan önce şunu söylemeliyim ki ya benim ayarlarımı yapmanız sizi daha iyi bir oyuncu yapmayacak. Öncelikle onu söyleyeyim. En iyi ayar sizin en rahat oynadığınız ayardır. Bunu zaten her bana ayarlarımı sorduğunda söylüyordum. Yani ben de zaten sürekli aynı ayarda oynayan birisi değilim. Arada sıkıldıkça ayarları değiştiriyorum. Ama oyun stilimde bir değişiklik olmuyor. Sadece görsel efektlerde değişmeler oluyor. Yani en rahat ettiğiniz ayarı yaparsanız sizin için en iyisi olur bu. Çok fazla uzatmadan bu kısmı hemen oyundaki ayarlar bölümüne girelim. Öncelikle oyunun ayarlar bölümünde ilk başta grafik yer alıyor. Grafik kısmında screen bölümüne geliyoruz. Screen modu, ekran modunu tabii ki full screen, tam ekran oynamanız gerekiyor. En iyi FPS'i, en iyi ayarları, optimizasyonu full screen'de alırsınız. İkinci kısımda ise çözünürlük geliyor. Çözünürlük tabii ki donanımınıza göre de değişebilir. Çözünürlüğü düşürdüğünüz zaman FPS'iniz çok artabilir fakat görüntüde çok fazla bozulmalar olur. Bu sebepten dolayı 1080p'de oynayabilirseniz en iyisidir. Eğer 1080p'de istediğiniz FPS alabiliyorsanız öyle bırakmanızı tavsiye ederim. İkinci kısımda Color'da aydınlık, brightness yer alıyor. Bu tamamen kişisel. Ben %50'de kullanıyorum. Siz isterseniz arttırıp azaltabilirsiniz. Tamamen kişisel bu. Kişisel bir ayar. Quality çok önemli bir şey değil. Buradan mesela ultra seçerseniz aşağıdaki bütün ayarlarınız ultra olur. Yani bunun ekstradan bir etkisi yok kalitenin. Gelelim şöyle aşağı kısma. Hatta ben bunu Türkçe yapayım. Daha rahat anlayın. Apply diyelim. Evet. Kenar yumuşatma. İlk ayarımız, en önemli ilk ayar. Hatta pardon, öncelikle ekran ölçeğinden, scale'den bahsedelim. Scale sizin ekranınızı düşürdüğünüzü varsayalım. Tekrardan ölçeklendiriyor. Ama düşürdüğünüz için daha böyle sıkıştırarak ölçeklendiriyor. Bu FPS'inizi arttırmayı sağlıyor. Fakat görüntüde böyle pikselleşmeler, daha böyle kötü bir görüntü çıkıyor ortaya. Yani görüntüden alıp FPS'e veriyor, öyle söyleyeyim. Mümkün olduğunca bu ayarı yüzde tutmaya çalışın. Aynı çözünürlük gibi. Yani çözünürlüğü 1080, bunu yüzde tutmaya çalışın. Yani istediğiniz FPS'i alıyorsanız bunların ikisini ellemeyin, bu şekilde bırakın. Gelelim diğer oyunun detaylarına. Detay ayarlarının detaylarına. Evet. Kenar yumuşatma, yani anti-aliasing. Bu adından anlayacağınız gibi yine zaten hepsinin adından anlayabilirsiniz ne ayar olduğunu. Bu objelerin kenarlarındaki pikselleşmeyi azaltmayı sağlıyor. Ben bunu bir ara çok düşükte kullanıyordum. Bir ara low'a çektim, düşüğe çektim. Şimdi yüksek kullanıyorum. Yani şu andaki ayarlarından bahsedecek olursak şu an yüksekte kullanıyorum.
Bunu aynı zamanda Nvidia'dan da ayarlayabilirsiniz. Nvidia'nın grafik ayarlarında FXAA diye bir ayar var. O da kenar yumuşatmadır. Buradan low'a çekip oradan da açabilirsiniz. Hatta oradan açıp buradan da yüksek kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir durum. Bu objelerin, binaların, arabaların kenarlarındaki kırılmaları, işte ne bileyim bozulmaları, görüntü kaymalarını engelliyor. Tekrardan işliyor ve daha yumuşak, daha böyle smooth, daha akıcı bir görüntü sunuyor size. Yani daha böyle teknik anlatacak olursam, böyle monitörünüzün desteklediği çözünürlükten daha yüksek bir çözünürlükte işliyor o kenarları. Sonra işlediği o kenarları sizin çözünürlüğünüze indiriyor ve sizlere sunuyor. Yani FPS'inizde bir tık düşmeye neden olabilir bu. Ama tabii ki oyunda objelerin kenarlarını daha da düzelteceği için oyundaki görüntüyü daha da iyileştirir. Gelelim ikinci kısma, rötuş yani post processing. Bu ayar içerisinde böyle birçok efekti barındırıyor. İşte ne bileyim motion blur'dur, bloom, HDR, başka FXAA yine kenar yumuşatma gibi böyle birçok efekti bulunduruyor içinde bildiğim kadarıyla bu arada. Bu arada söylediğim bilgilerde yanlışlıklar olabilir. Araştırdığım bildiğim kadarıyla anlatıyorum ben de size. Bu rötuşu yani bütün oyunlarda low kullanın. Yani high kullanmanın, ultra kullanmanın bir getirisi olmayacaktır size. Geçelim gölgeye. Gölgeleri bu oyunda ayar dosyalarından değiştirerek kapatabiliyorsunuz. Onu da bu videonun içerisinde göstereceğim zaten. Gölge oyunda tabii ki çok düşük kullanıyorum. Tamamen kapatmayı da birazdan bahsedeceğim. Bunu çok düşük kullanabilirsiniz. Gölgelerle bir işiniz yok. Dokuya gelelim. En önemli ayarlardan birisi texture yani doku. Oyundaki bütün grafik efekttir. Efekt değil aslında. Grafikler, şu gördüğünüz arabadır, çimendir, ne bileyim binalardır, silahlardır. Bunların hepsi dokunun içerisinde yer alıyor. Dokuyu ne kadar yükseltirseniz bu bina, araba, çimen, silah hepsinin görüntüsü daha da kaliteli olur. Düşürürseniz tabii mantıken daha da kötü olur. Bu her şey içerisine kapsadığı için, her şeyi içerisine aldığı için çok fazla etki ediyor FPS'e. Onun için mümkün olduğunca düşük, çok düşük de kullanabilirsiniz. Ben düşük kullanıyorum bunu. Bir tık daha böyle iyi olsun diye çok düşük kullanmıyorum. Çünkü FPS'im zaten şu anda da iyi. Efekt tamamen kişisel yine. Ben kullanmanızı pek tavsiye etmem multiplayer bir oyunda. Kapatabilirsiniz efektleri. Zaten bu oyunda tamamen mesela şu anda çok düşük kullanmama rağmen çok uzaktaki bir rakibimi vurduğumda yine kan efektleri böyle etrafa saçılıyor. Görüyorum her şeyi yani.
Bu oyun zaten her şeyi düşük yapmanıza rağmen yine de görüntüsü iyi olan bir oyun. Onun için düşürebilirsiniz. Foliage yeşillik ayarı. Çimendir, ağaçtır, börtü, böcek, bunların içerisinde barındığı ayar bu. Eski patch'te, şu son büyük patch'ten önce bu yeşilliği çok düşük yaparak oyundaki çimenleri kaldırıyordunuz. Yani neredeyse çimen, saman, özellikle bütün samanlar kaldırılıyordu. Ama Ultra'da oynayan oyuncuyla Low'da oynayan oyuncunun böyle dengesi kaçtığı için, çünkü mesela Ultra'da oynayan bir adam gidiyordu samanların içinde yatıyordu, görünmediğini düşünüyordu. Fakat Low'da gelen bir adam yanına görüyordu, onu çok rahatlıkla vurabiliyordu. Onun için Ultra'da oynayan oyuncuyla Low'da oynayan oyuncu aynı görsün diye bu yeşillik ayarını birazcık değiştirdiler. Çok düşük yapsanız bile her yerde çimen, çalı, börtü böcek, saman görebiliyorsunuz. Ama yine de siz çok düşük kullanın. Yani çok yüksek kullanmak birazcık o çimenlerin vesaire kalitesini arttırabilir ama gerek de yok. Görüş uzaklığı ise adından anlaşılacağı gibi görüş mesafeniz. Bunu çok düşük kullanıyorum. Zaten çok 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 uzaktaki adamları yine çok düşükte de görebiliyorum. Yani çok yüksekte kullanmanın bir mantığı olduğunu düşünmüyorum. Hareket izi ise motion blur. Motion blur'u hiçbir oyunda kullanmanızı tavsiye etmem. Bu motion blur olayı şu. Kareler arasına böyle birazcık gecikmeyle birlikte böyle sinema efekti gibi. Mesela mouse'unuzu döndürdüğünüz zaman tak diye dönmüyor da böyle bir kayarak dönüyor. Yani birazcık gecikme ekliyor. Hiçbir multiplayer oyunda kullanmaz kimse zaten bunu. Siz de kullanmayın. Genel olarak grafik ayarları bu şekilde. Kontrol ayarlarına geçelim. Kontrollerde şu anda sensitivity'm bu. Yani arada değiştiriyorum. Özellikle bayağı bir süre şu dürbünü yine 18-20 civarında kullanmıştım. Şimdi 25'e çıkardım. Daha iyi olduğunu düşündüm. Bu ayarlar tamamen kişiseldir. Ben 800 DPI ve bu sensitivity ayarlarıyla oynuyorum. Yine aynı zamanda kişisel diğer ayarlar. Mesela H1Z1'de F tuşlarıyla ben koltuk değiştirdiğim için F1, F2, F3, F4, F5'e atadım araç koltuğu. Yani sizde büyük ihtimalle bu CTRL 1, 2, 3, 4, 5'tir. Ben F ile değiştirdiğim için H1Z1'de aynı zamanda bu oyunda da aynı şekilde ayarladım. Etkileşim bildiğiniz gibi yine H1Z1'de E kullanıyordum. Yani eski alışkanlıklarımı bu oyuna entegre ettim. Çünkü bu ayarlarla daha seri oynayabiliyorum. Etkileşimi E'ye atadım. E'de biliyorsunuz sağa doğru yatma vardı. Ben sağa doğru yatmayı F tuşuna atadım. Nerede ona da bakalım hemen. Evet, sağa bak F tuşu. Sağ ile yatıyorum. F ile sağa yatıyorum. Onun yanı sıra şöyle yukarı çıkalım birazcık daha. Değiştirdiğim map tuşu var. Haritayı ben ESC'nin altındaki şu tırnak tuşuyla açıyorum.
Onun dışında pek değiştirdiğim bir ayar yok. Bas konuşu zaten yayınlarda biliyorsunuz. Oyun içinde bas konuş kullanacağım zaman mouse'umun sol butonuna bas konuşun V'sini atıyorum. Yani klavyedeki V tuşunu sol butona atıyorum ayarlardan. Çünkü bu oyunda mesela bas konuşa ben mouse'un sol butonunu şu anda atayamıyorum. Maalesef öyle bir seçenek yok. Onun dışında zaten kontrollerde bahsetmemiz gereken pek bir şey de yok. Sesler yine bu şekilde. Seslerde zaten hepsi %100'de gösterecek bir şey yok. Şimdi gölgeleri nasıl kapatacağınızı bir de oyunun dosyalarında nasıl değişiklik yapacağınızı göstereyim ben size. Şöyle kapatalım. Evet. Öncelikle gireceğiniz yolu söyleyeyim. C'ye girdiniz. Kullanıcılar, bilgisayar adınız. Mesela benimkisi Cem PC. Cem PC'ye girdim. AppData. Bu arada bu AppData klasörü gizli klasördür. Gizli klasörünün görünür olması lazım. Gizli klasörleri görünür yapın. Sonrasında Local, TSI Game, Saved, Config ve en sonunda Windows No Editor dosyasından oyunun ayarlarının bulunduğu bölüme geliyoruz. Burada en önemli kısım Game User Settings. Açıyoruz. Burada ben az önce gösterdiğim ayar kısmında bulunmayan tek şey var. Resolution Quality. Ben onu 70 kullanıyorum. Resolution Quality'mi 70 kullanıyorum. Bir tık daha düşük kullanıyorum. Zaten diğer ayarları da buradan görebiliyorsunuz. Onun dışında zaten pek bir şey yok. Burada tek değiştirmeniz gereken olay şuradaki Resolution Quality. Benimle aynı ayarı yapmak istiyorsanız. Sonrasında gölgeleri nasıl kapatacağınıza gelelim. Engine dosya. Bu arada bunu özelliklerden salt okunur tıklarsanız ve kaydederseniz hiçbir zaman değişmez. Oyunda girip ayarlarınızı değiştirseniz bile buradaki ayarlarınız değişmez. Sonrasında gölgeleri nasıl kapatıyorsunuz? Engine'e girdiniz. Engine'de şunları ben büyük ihtimalle videonun hemen alt kısmına eklerim. Bunları Engine'de hemen şu zaten şu kadar satır sizde vardır. Hemen altına yapıştırıyorsunuz bu kısmı. Bu ise mouse smoothing'i kapattığı varsayılıyor. Ama zaten oyunun geliştiricileri, kodlama üzerine uğraşan adamlar zaten default olarak kapalı geldiğini söylediler. Ben yine de ekledim. Bunu da ekleyebilirsiniz ayrıca. Çok bir etkisi olduğunu zaten görmedim. Bunlar gölgeyi kapatmanızı sağlıyor. Şuradaki yazılar. Mesela siz birçok böyle FPS ile alakalı makale bakmışsınızdır, uzun uzun yazılar. Ben sadece gölgeleri kapatmak için şuradaki shadow yazan şeyleri ekledim. Bir de motion blur'dur, lens flare'dır. Bunları ekledim. Yani gördüm, dikkatimi çeken şeyleri ekledim. Aradan seçip seçip. Yani şu shadow kısmı sadece sanırım shadow'ları kapatmaya yarıyor.
Ve bunun dışında son olarak da şöyle açacak olursak oyunumuzu, başlatma seçenekleri var. Başlatma seçeneklerinde bildiğim kadarıyla tek işe yarayan komut şu. Use all available cores. Bunun da açılımı şudur ki mümkün olduğunca fazla işlemci çekirdeği kullan diyor. Yani bas diyor baba diyor. İşlemciye yüklen diyor. Yüklen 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 diyor. Tek çalışan komut bildiğim kadarıyla bu. Şunların hiçbir işe yaradığını düşünmüyorum. Zaten geçtiğimiz gün Reddit'te de bir komut paylaşmış bir arkadaş. Komutlar böyle. Unreal 4 Engine, Unreal 4'da bu komutların bir işlevi yok diyor. Bu komutları zaten eski Unreal oyunlarından işte oynayan oyuncular hep paylaşıyor. Şu malloc sistemdir, mat anti-alias'dır, sıfır window'dur. Bunların hiçbir işe yaradığını düşünmüyorum. Yani bunları ekleseniz de olur, eklemeseniz de olur ama eklemeniz gereken tek şey şu. Use all available cores. Şunu ekleyin yeter. Ama siz istiyorsanız hepsini de ekleyebilirsiniz. SM4'ü kaldırdım. Bu şu anki ayarlarımı yaptıktan sonra zaten pek bir şey değişmiyor SM4'ü ekleyip çıkartmamla alakalı. Onun için gerek duymadım kullanmakta. Evet, grafik ayarlarım bu şekildeydi arkadaşlar. Mümkün olduğunca sizlere açıklamaya çalıştım. Bu da YouTube'da, daha doğrusu YouTube için çektiğim tek video ve ilk video oldu. Daha fazla çeker miyim bilmiyorum. Aslında silahlarla alakalı vesaire bir video çekmek istiyordum ki silah dengesini değiştirdiler biliyorsunuz ki daha da değiştirecekler. Onun için silahlarla alakalı videolar gelir mi gelmez mi ileride bakalım, kader kısmet. Ama mümkün olduğunca ayarlarımı, mouse ayarlarımı, grafik ayarlarımı sizlere göstermeye, sizlerle paylaşmaya çalıştım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bye bye.